Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. İhlas Holding 27 yıl sonra enerji sektörüne gireceğini duyurdu arkadaşlar, bilginiz olsun. Medyadan inşaata, otomotivden finansa çok sayıda önemli sektörde faaliyet gösteren İhlas Holding'den yeni ve güçlü bir adım daha geldi. Medyada Türkiye Gazetesi ile başlayan büyük yolculukta kuruluşundan 23 yıl sonra tek çatı altında toplanan şirketleriyle planlı ve güçlü adımlarla yürüyen İhlas Holding büyük hedeflerine bir yenisini daha ekliyor. Medya, inşaat, üretim ve ticaret, hizmet ve hizmet, otomotiv, sağlık, finans, sigorta sektörlerinde faaliyet gösteren İhlas Holding'den hamle üstüne hamle geliyor. Haberin detayında da yazdığı gibi enerji sektöründe girdiğini bugün KAP'a yapmış olduğu açıklamada duyurdu. Hatta geçtiğimiz günlerde yeni girişimlere yatırım yaparak destek olmak ve ülke ekonomisine katkı sağlamak amacıyla girişim sermayesi şirketi kurma kararı aldığını ve konuyla ilgili SPK'ya başvuruda bulunduğunu duyuran İhlas Holding bugün de enerji sektörüne girme adımını açıkladı. Şirketin HES alanında bir firma ile yatırım ortaklığı ve satın alma görüşmeleri için masaya oturduğunu bildirdiler. Kamu aydınlatma platformunda da bildirdi. Ayrıca bu şirkette de gizlilik sözleşmesi imzaladıklarını duyurdu arkadaşlar. Zaten kamu aydınlatma platformunda da haberi detaylı olarak görebilirsiniz ve şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.